Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimde sizlere bir veri tabanınızın recovery pending durumuna düşmesi durumunda neler yapmamız gerektiğinden bahsedeceğim. Bu duruma düştüğünde ilk nelere bakarız, nasıl tekrardan veri tabanımızı kurtarırız, bunlardan bahsedeceğim. Bunlara neler yol açar, hani bir veri tabanı neden recovery pending durumuna düşer, bunlardan bahsedeceğim. Hemen hızlıca dersimize geçelim. Arkadaşlar şimdi şöyle şurada göstereyim. Şu an benim burada E diskim var. Bu disk bildiğim flash bellek şu an. Benim kendi kullandığım flash belleğim. Ve şimdi bunu gördüğünüz gibi içinde bazı dosyalar var. Şimdi buraya oluşturacağım bir veri tabanının yolunu direkt bu flash belleğin içine kopyalayacağım. Yani vereceğim yolunu. Daha sonra bu flash belleği çıkartacağım. Yani böylece ne olacak? Bu veri tabanım içindeki bulunduğu dosya yollarına, MDF'lerini, LDF'lerini artık buraya hangi dosya yollarını attıysam ona ulaşamayacak. Ve böylece nasıl bir tepki verecek? Hep birlikte görelim arkadaşlar. Şimdi şöyle database'imi oluşturayım. New database diyeyim. Geldim. Buraya database'ime test diyebilirim, deneme diyebilirim. Test diyeyim, hiç önemli değil. Test dedim. Şimdi arkadaşlar buradaki yolum, şuradaki path yolumu gördüğünüz gibi ne? Ha, tamam. Buradaki path yolumu arkadaşlar geliyorum. Şuradaki E'nin içindeki, hatta yeni bir tane oluşturalım. Şuraya SQL test test diyelim. SQL test diyelim. Şimdi gelelim. Şurayı bir kapatıp bir daha aynı yere basalım. Şimdi arkadaşlar ne diyor? Geç, tamam. Geldim. Bakın SQL testin içine bu yolu kopyalıyorum. Aynı şekilde aynı yolu logo içinde kopyalıyorum. Şimdi hem logo hem de MDF LDF'leri burada görünecek. Tamam arkadaşlar, ismini test dedim zaten. Tamam'a bastım. Şimdi gidip benim, bakın hemen şuradan girelim. Gördüğünüz gibi test ve test log diye hem MDF'ini hem LDF'ini buraya attı arkadaşlar. Şimdi şöyle içine de bir tane tablo oluşturalım bunun. Ya, tablo oluşturmaya çok da gerek yoktu ama hani ben yine de oluşturmak istiyorum. Şöyle bir ID big integer diyelim. Buna set primary diyelim. Identity de artan olsun. Daha sonra şuraya da adına da nvarchar 50 diyelim ve table 1 olsun. Önemi yok. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi zaten birkaç kod yazdım. Bu kod şimdi şunu yapacak arkadaşlar. Şuradaki use testi kullansın. Bu testin içine sürekli her bir saniyede bir gidip get date'in işte nvarchar çekecek veri atacak. Yani şöyle çalıştıralım bir. Çalıştırdım. Gelip buradaki Testimi de bakalım. Bak gördünüz, her çalıştırdığında büyük ihtimalle veri atacak. Gördünüz, her bir saniyede bir veri atacak. Atsın. Önemi yok. Şimdi arkadaşlar, benim gördüğünüz gibi şu an E'nin içinde bu log dosyalarım ve MDF'lerim, LDF'lerim hepsi E'nin içinde. Şimdi bu E'ye ulaşılamaz olursa, yani storage'unuz patlarsa ya da storage'unuz 1 saatliğine, 10 dakikalığına, 15 dakikalığına kesinti sağlanırsa nasıl bir tepki veriyor veri tabanı, ona bakalım. Şimdi arkadaşlar, ben flash belleğimi çıkartıyorum şu an. Flash belleği çıkarttım, bakın zaten direkt gitti. Şöyle gelip bakıyorum. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir flash bellek yok, yani disk yok. Şimdi düşünün ki büyük bir veri tabanınız var ve storage'larınız da artık ulaşılamıyor, bir sıkıntı çıkmıştır hani. Şimdi bakalım veri tabanımız nasıl bir tepki veriyor. Arkadaşlar, veri tabanımız Recovery Pending durumuna düştü. Gördüğünüz gibi yani bir sabah geldiniz ve Recovery Pending durumunda olan bir veri tabanı gördünüz. Şurada zaten bak connection da gitti zaten. Gördüğünüz gibi artık buraya da ulaşılamaz. Patladı zaten. Tamam mı? Durdurdum. Şu an ulaşılamaz zaten. Bak ulaşılmasını bile durduramıyorum. Her neyse. Şimdi arkadaşlar, böyle bir durumda ne yapmanız gerekiyor? Şimdi önce bir sorunu anlamamız gerekiyor. Sorun nereden kaynaklı? Bu veri tabanı neden Recovery Pending duruma düştü? Önce buna bakalım. Arkadaşlar, gelip direkt Management'tan bakın, zaten SQL'in logları hepsi burada tutuluyor. Şuradan current loglara tıkladım ve geldim. Bir refresh çekelim, yine de görelim. Bakın arkadaşlar, geldiğimde şurada bakın bir hata vermiş. Diyor ki E'nin içindeki SQL test'in test log LDF'ini ben göremedim diyor. Aynı hatayı MDF için de vermesi gerekiyor. Bakın aynı hatayı MDF için de vermiş zaten. Bunu açamıyorum. Böyle bir yol bulamadım diyor. Bakın zaten hemen yan tarafında "The system cannot find the path specific" diyor. Gördünüz mü? Yani bunu bulamadığını söylüyor ve bunu bulamadığı için de veri tabanınız recovery pending. Yani ben kurtaramıyorum, bekliyorum. Recovery pending durumunda bir şey artık sizin bir şey yapmanızı istiyor. Çünkü ben bu yolu bulamıyorum. Yolu bulamadığım için de yapacak bir şey yok. Bu hangi durumlarda olur? Bu mesela veri tabanı bu path'e, yani diske ulaşamadığı her durumda olur. İsterseniz bunu security sorunları olsun, isterseniz diskiniz çöksün, isterseniz başka bir şey olsun. Yani diske ulaşamadığı sürece, o path'e ulaşamadığı her sürece bu hatayı verecektir. Şimdi arkadaşlar, tekrardan sorunu çözdünüz. Storage'lar geri geldi ya da işte bu şöyle connection Node 5 diyelim. Bende birçok bilgisayar var. O yüzden Node 5'e gelecek. Şimdi Node 5'e geri geldi arkadaşlar. Şöyle şurada görebiliriz. Bak tekrardan SQL test logları geri geldi. Şimdi bu durumda veri tabanınız nasıl bir tepki verecek, ona bakalım. Şimdi geldim.
Refresh çekiyorum ve hala recovery pending durumda da, ama oysa ki benim artık burada gördüğün gibi yol var. Yol olmasına rağmen neden gidip kurtarmıyor? Zaten sorun orada. Recovery pending, yani siz disk görmediğinde bakıyor önce, işte biraz deniyor. Ulaşamayınca artık bir daha hani sürekli gidip gidip ulaşmayı denemiyor. Artık bundan sonra elle müdahale etmenizi bekliyor arkadaşlar. Şimdi burada elle müdahalenin iki şekli var. Tabii ki de bu çok önerilmeyen bir durum. Direkt database'i restart edebilirsiniz arkadaşlar. Eğer ki bunu restart ederseniz, hatta restart edelim ya da etmeyelim. Hem de restart ettiğinizde arkadaşlar veri tabanı tekrardan baştan ayağa kalktığında zaten bunları görecek. Çünkü restart ediyorsunuz, tekrardan gidip bu yolları görecek. Ama şimdi restart etmek de mantıklı değil. Çünkü sizin burada bir veri tabanınız var. Belki hani bu veri tabanınızın olduğu storage patladı. Bunun gibi 10 tane, belki 50 tane, 100 tane veri tabanınız olur. Hepsini restart etmeniz mantıklı değil. Yani o anki veri tabanına ulaşamadınız, diğerleri niye ulaşılmaz olsun ki? O yüzden arkadaşlar bu durum için bu recovery pending'den çıkartmak için veri tabanında şu işlemleri yapmanız gerekiyor. Şöyle ben buraya hızlıca yazdım zaten, aslında yazmamak için yazdım. Çok bir kod yok da. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken öncelikle bu database'i, bakın burada ben zaten test diye koymuşum. Adı da aynıymış zaten. Buradaki test database'ini önce bir emergency durumu alacaksınız. Yani acil durumu almanız gerekiyor. Hemen arkadaşlar bir acil durumu alalım bunu. Zaten master'ı kullanacağız. Bakın acil durumu aldık. Şimdi acil durumu aldığımızda bakalım veri tabanı nasıl bir tepki vermiş. Bak diyor ki ben şu an emergency durumdayım. İçine tıklıyorum, bakalım girebilecek miyim? Bakın şu an içine girebiliyorum. Normal şartlarda eğer ki bu yol olmasaydı zaten içine girdirtmeyecekti arkadaşlar. Herhangi bir şekilde içine girdirtmeyecekti. Şimdi arkadaşlar geldim. Buradaki şeyleri zaten görebileceğim şimdi. Database'leri göremeyeceğim tabii ki de. Şu an içindekini göremiyorum çünkü emergency durumda. Yani yollar var. Tamam. Şimdi arkadaşlar daha sonra şu komutu çalıştırıyoruz. Diyoruz ki dbc, zaten bu klasik bir komuttur. Şuraya kadar olanı dbc check test. Bunlar ara sıra yapılması gereken şeylerdir. Hani MDF, LDF, NDF'lerde bir sıkıntı var mı? Veri tabanı tutarlı mı diye ara sıra biz DB'cilerin yaptığı bir işlemdir. Şimdi bunu yaptığınızda zaten herhangi şöyle, hatta şunu da bir deneyeyim. Şöyle arkadaşlar, bunu zaten klasik bu seviyedeyseniz zaten birçok kez yapmışsınızdır. Şimdi dbc check edelim. Şimdi dbc check edebilecek miyiz? Önce ona bakalım bir. Bakın dbc check ederken arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir hata patlattı gibi bir şeydi. Evet, şu an zaten sıkıntı var diyor. Yani bu şu an bu veri tabanını böyle ayağa kaldıramazsın diyor. Hata var. Şimdi bu hatayı bizim onarmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bunu onarmak için de işte burada repair allow data loss, yani data kaybı olmadan tamir et komutu var. Tabi bu Veri kaybı yaşatabilir arkadaşlar ama başka çareniz yok. Yani genelde loglarda yana sıkıntı yoksa yaşatmayacaktır. Şimdi bunu yapabilmek için önce veri tabanını single user moda almanız gerekiyor. Önce single user'ı çalıştırdım. Daha sonra veri tabanını kurtarmasını istiyorum. Bu komut tabii ki de ben de gördüğünüz gibi çok kısa sürdü. Ama sizde bu kadar kısa sürmeyecektir. Eğer ki veri tabanı çok büyükse belki saatlerce, belki günler bile alabilir. Şimdi arkadaşlar, veri tabanı artık single user modda, multi user moda getirerek de veri tabanımı erişilebilir hale getiririm. Bakın, gördüğünüz gibi artık testin içinde buradaki table'ları görebiliyorum. Zaten bu tabloyu da az önce şurada da görmüştüm. Şimdi artık bastığımda bakın gelmeye başladı. Yine bunu da çalıştırırsam içine veri atmaya başlayacaktır. 35, 37, işte 38 diye gidecek. Yani asıl komutumuz arkadaşlar nerede? Hop, şunu kapatayım. Komutumuz bu arkadaşlar. Bunu yaparak veri tabanınızı kurtarabilirsiniz. Dediğim gibi restart ederek de kurtarabilirsiniz, tek bir veri tabanınız varsa ama mantıklı değil. Restart durumunda yine sıkıntı yaşayabilirsiniz. Hani veri kaybı olabilir. Sizin en mantıklı yapacağınız 3-5 işlem bu. Korkmadan yapın ve dediğim gibi veri tabanınız çok büyükse bu işlem yavaş sürer. Diğerleri anlıktır zaten. Sadece yavaş sürecek işlem olan bu işlemdir arkadaşlar. Bu durumda da gördüğünüz gibi recovery pending durumuna girdiğinde yapmanız gereken işlem budur. Onun dışında in recovery duruma girerse hiçbir şey yapamazsınız arkadaşlar. Zaten ben kurtarıyorum diyor. Beklemek zorundasınız. Yapacak bir şey yok zaten. Mesela hadi bir daha çekeyim. Çıkarttım. Bakalım hangi duruma girdi. Hemen bakıyorum. Bakın, recovery pending duruma girdi. Göremiyor veri tabanını. Tekrar geri takıyorum. Tekrar geri takıyorum. Node 5'te olsun. Node 5'te olsun dedim. Node 5'e geldi. Ama hala recovery pending durumda. Bu kez de restart ederek gösterelim. Çünkü restart ettiğiniz zaman düz mantık ne yapıyor? En baştan gelip gördüğü için oradaki MDF, LDF'leri görecektir. Zaten onları görmezse o veri tabanı zaten ayağa kalkmayacaktır arkadaşlar. Onun hatasını da loglarda görebilirsiniz. Bir deneyelim. Şimdi tekrardan restart ettim. Yani restart ettim. Şimdi database'e refresh çekelim. Bakın, gördünüz mü? Testi tekrardan gidip kurtardı. Recovery pending için anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar.